Bunu yiyen oğlan ne olur biliyor musun sen?
Ver lafını ver. Oğlum sana kendi ellerimle servis eden tosunuma. Yeme tosunum. Yeme çocuğum. Hadi yavrum yeme. Yavaş. Ne oluyor lan?
Anne, çabuk beni birini bul.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Hayırlı olsun. Evet.
Çabuk!
Dayan kızım, dayan kızım, dayan.
Işığı gören geliyor. Bu ne ya?
Anam gari başımı gelenlere. Nasıl bakacağız kızım bu kadar çocuğa? Bez yetişirdi bunlara.
Torun torun diyordun. Al sen torun. Dört tane birden. Nerede senin oğlan?
Ay.